Siktir git, yine tahtalı köye yollayacağım seni.
Yapma bunu bana işte.
Oha ne diyor? Kim ne diyor ya? Böyle bir şey olamaz.
Ablacım bak ben patlatacağım diyorsan patlatırım bak. Ben ne iddiaya girme.
Görürsün şimdi kim kim patlatıyor.
Abla yaşlı başlı kadınsın. Belanı benden bulma. Git Allah'ını seversen ya.
Hayır öyle değil. Şimdi az önce aynısını Hüseyin bana söyledi. Hüseyin herkesi patlattı.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Hadi patlat. Erkeksin ya.
Ay, ay.
Oğlum bu nasıl muhabbet lan? Oğlum Hüseyin ablan yaşındaki kadınla nasıl konuşuyorsun? Saygını topla biraz. Edepsiz.
Hüseyin hiç ya ne demek Hüseyin benim için.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Oğlum ben bu oyundan bir ırrım anlamadım. Elimdeki kartlara bakıyorum. Kartlarda hiçbir şey yok. Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Hüseyin. Ay ay. Patlatamazsın.
O üçü benden başka kimse atamaz.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Lan adam patlayacaktı.
Şansın.
Bir Allah'ın kulu da bu adama ne oluyor demedi. Oğlum sen ne anlatıyorsun lan?
Tamam sen patlayıcı uzmanısın.
Uzman falan nasıl yani? Bu anlamadım ben. Hüseyin bak sessiz kalmaya başladı. Kart güneş. Ya elimde kart güneş yoksa ne olacak şimdi? Ya birader ben bu oyunu anlamadım. Bu oyun nasıl oynanıyor şimdi?
Ben de anlamadım da sonradan öğrendim. 2-3 gündür oynuyor zaten bizde.
2-3 gündür oynuyoruz da işiniz gücünüz hiç mi yok? Neyse ben de iki tane ay, bir tane güneş, iki tane yıldız.
Oha bir de söylüyor salak. Hüseyin duydun mu?
Yalan söylüyor. Bizi sikmeye çalışıyor.
Hüseyin seni patlatırsa.
Vallahi abicim bizde yalan yanlış olmaz. Ben olanı söyledim yani. O gerisini bilemem ancak.
Yalan söylüyor. O sinsi oyunu bilmiyor.
Vallahi abicim benim kartlarım ortada. Kafam rahat. Vicdanım da rahat. Ablacım sana yanlışım olmaz. Sana doğru bir kart atacağım şimdi.
Patlat kanka.
<laughs> Bu arada neden bana abla diyorsun? Senin yaşın kaç?
12 yaşındayım.
Yalan söyleme.
Abla yani yalan atar atamayanlar yatar diyeyim sen anla.
Beri ağzına sıçayım.
Allah kahretsin.
Niye balık gibi atlıyorsun? Aferin lan. Kedi olalı fare.
Abla yani benim patlama burada razı gelecek misin cidden ya? Ayıp ama yaptığınız. Lan patlayacağız mı lan acaba lan? Lan bakamayacağım bak şimdi gerildim bak.
<laughs> Patlamayacak.
Patlamadım. Ne oldu Hüseyin?
Patlamayacak dedim.
Şansımın güçlü olduğunu gösteriyor.
Hüseyin sen miydin hatırlıyor musun bunu?
Demir mi söylemişti bunu?
Onu ben patlatacağım.
He?
Neyse bugün başarımızı kutlamanın günü yani öyle söyleyeyim.
Demir piçe söylemişti.
Sen delisin. Hiç bu kadar sevilir mi?
Abla bu sanat gösterisinin içinde ya. Seni yormayalım yaşlı başkanım.
Bana abla deme, ben tuhaf oluyorum ya. Kesin senin benle yaşıtsın. Ben 19'um.
Abla dedim ya senden küçüğüm diye. Benim sesimi duymuyor musun ya?
At gibisin. Hayvan. 30 30.
Sus.
Bir adet yıldız.
30 o 30.
Bana ilk baş terörist demişti bunlar. Demir'le bu piç var ya.
Abla ben kimseye pişlemedim ya.
Sen değil ya.
Ben senin bu kadar iyi kart
Sen değil.
Yani abla zaten ben söylemem yani. Bana yakışmaz abla. Benden büyük kadınsın sonuçta yani öyle şeyler yakışık almaz.
Fero sen doğruyu mu attın?
Neyse ben şimdi sana bir kart atayım. Senin aklın başına gelsin abla. Bende yalan yok. Ben dürüst adamım. Sana doğru kart atacağım.
Bir adet yıldız.
Allah kahretmesin.
Şaka mı yapıyorsun? Bir makasla patlatabilir misin?
Hayır.
Abla niye yapıyorsun?
Belki ilkinde patlamam. İlkinde patlamam. Patlamayacağım. Hepsi de nasıl bakıyor?
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
<laughs>
Kader benimle.
Oğlum Soner sen niye bana dik dik bakıyorsun? Bak seni çarparım çocuk, bak beni dellendirme. Evet, videoyu burada kısa kesiyorum arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz beğeni atıp kanala abone olmayı ve tekrar yapmamı istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video montajı çok uzun sürdüğü için ve şu an izlenmediğim için bu kadar kısıtlı kesiyorum. Herkese iyi günler dilerim.